Oynamıyoruz. Sorumluluğunun farkında ol, olur mu? Ya da yetersiz olduğunu kabul et, evine dön.
Biz de sen nasıl doktor olacaksın onu anlayamıyoruz Bahar ya.
Kurulu toplayıp sana yetersizlik vermeden.
Yetersizliğini kabul et diyorsun.
Yarın kurul toplanacak. Bir de onlardan duy bakalım yetersiz olduğunu.
Bu hastaneye de asistanlığa da uygun olduğumu düşünmüyorum.
Bin yıldır öğretemedim Bahar'a. Bu bardak sağda duracak, bu böyle olacak. Kural.
Biliyorum, biliyorum. Da şey oldu böyle her şey alelacele olunca kusura bakmayın.
Yağını tuzunu düzgün ayarladın değil mi? Annemin perhisine dikkat etmesi lazım. Anlamadım ki zaten. Boşuna masraf yani. Nereye para harcayacağını şaşırıyorsun resmen ya. Şu çorbayı da şöyle kaynatmasan keşke.
<laughs> Ama ılık olunca da o zaman diyorsun.
Acilde işler yoğun mu Uras Bey?
Ne oldu?
Bahar bu ne ya?
Ne oldu?
Çorbaya baksana.
Tuzunu koymayı unutmuşum. Getiriyorum hemen. <laughs> Tamam.